TEB olarak, TEB portföy olarak aslında her ay bir rapor da yayınlıyoruz. Orada risk seviyelerine göre, yatırımcının risk seviyesine ve risk algısına göre bir sepet de öneriyoruz. Bir varlık sepeti. Bu çoklu varlık fonlarından farklı olarak işte ne kadar TL tahvil bono fonu almalısın, ne kadar hisse senedi almalısın, ne kadar altın koymalısın belki. Bunu da hatırlatmakta yarar var. Her ay aslında tüm kanallarımızda bu raporu da paylaşıyoruz.
Tabii yani hani ben atıyorum çoklu varlık fonu aldım, fon yöneticisinin ne düşündüğünü bilmiyorum, ben biraz kendim yönetmek istiyorum diyorsanız en azından bir size öneri listemiz var. Hani hiçbir şey yapamıyorsunuz, onu uygulayıp biraz daha şey yapabilirsiniz. Ama onun üzerinde belki kendi risk seviyenize göre ufak değişiklikler yapabilirsiniz.
Hı hı.
Ama bir tek şey, yani bireysel yatırımcılara şeyi önermem lazım, söylemem lazım daha doğrusu. Çok dalgalı zamanlardan geçiyoruz. Hani panik olup da işlem yaptıkları zaman olmaması gereken yerlerde satıp olmaması gereken yerlerde alabiliyorlar.
Doğru.
O yüzden fonda olmaları biraz daha o açıdan onları koruyor.
Doğru, doğru. Yani o insan psikolojisiyle çok alakalı bir şey. Dediğin gibi bir korku da güdülüyor, bazen açgözlülük de güdülüyor. İki arada gidip gelebiliyor. Fon yöneticisine her zaman danışmakta fayda var. Bir başka senin takip ettiğin, gözetiminde olan fon grubu da ya da varlık sınıfı da diyeyim, Eurobondlar. Eurobondların getirileri de şu anda çift haneli oldu. Dolar bazlı, çift haneli ve devlet Eurobond'undan bahsediyoruz. Özel sektörden de bahsetmiyoruz. Dolayısıyla bana cazip gibi geliyor. Hani çift haneli %12 gördüğüm zaman Eurobond'da. Ne düşünürdün, en son Eurobond'ları konuşalım.
Yani son söyleyeceğim, ilk söyleyeyim, çok cazip. Hani <laughs> orada bir şey yok.
<laughs> Tamam, bitti.
Hani daha bu kadar.
<laughs>
Ya şimdi şöyle bir durum var. Bu dönem biraz fazla riskin üst üste geldiği bir döneme denk geldi. Yani bir yabancıların Türkiye'den çıktığı bir dönemdeyiz. O yüzden yabancıların da en ağırlıklı bulunduğu pozisyonların bulunduğu yerlerden biri Eurobond piyasası. Biraz o yüzden aslında yabancı yatırımcının elinde.
Hı hı.
Yoksa ağırlıklı olarak Türk yatırımcının elinde bir piyasa olsaydı tabii ki bu faizleri görmezdi. Çünkü Türkiye'nin 10-12 dolar faiz vermesi aslında inanılmaz bir fırsat. Yani biz şey olarak bakıyoruz.
Doğru.
Şimdi Eurobondları biraz hani Türkiye'nin risk primini gösteren CDS seviyesi var. Yani bilmiyorum insanlar takip ediyor mu, görüyorlar mı falan ama aslında Türkiye'nin hani Eurobond'unu ödememesine karşı ödediğiniz bir sigorta primi.
Hı hı. Risk primi diye söyleyebileceğimiz.
Bu sigorta primi ne kadar yüksek olursa, yani kasko sigortasının da fiyatı ne kadar yüksek olursa o kadar riskli bir sürücü oluyorsunuz ya, ona benzer bir şekilde ne kadar yüksek olursa aslında Türkiye'nin yabancılar ne kadar riskli görüyorları gösteriyor.
Doğru.
Bu aralar arttı. Bunun iki sebebi var. Bir, hani zaten bütün dünyada bir şey var.
Risk iştahında.
Yükseliş, risk iştahında düşüş var yani. Hani riskli ürünlere yatırım yapmış insanlar çok yerde para kaybettikleri için her taraftaki pozisyonlarını bir hedgeleme eğilimindeler. İşte Türkiye ile ilgili çok fazla hani üst tarafımızda Rusya-Ukrayna savaşı çıktı, alt tarafımızda Suriye var, öbür tarafta Irak var.
Doğru.
Yani çok fazla risk unsuru da aslında var bulunduğumuz coğrafyadan kaynaklanan.
Doğru.
O yüzden yükseldi. Şimdi yabancı yatırımcı açısından bu şey, hani risk primi yükseldi. Ben Türkiye pozisyonumu biraz ayarlayayım, biraz daha düşüreyim, olmadı. Yani onlu faizde olsa ben Türk Eurobond'unu satayım, ne gerek var gibi. Ama biz içerideki Türk yatırımcısı için bence bu çok ciddi fırsat. Çünkü biz onlarla aynı risk algısına sahip değiliz.
Onu söyleyecektim, evet. Biz içerideyiz. Bilgiye belki biraz daha hakimiz. Evet.
Tabii yani %10'lu faizin Türkiye için yüksek olduğunu hemen herkes takip ediyordur. Yani sonuçta Türkiye, yani en basiti Türkiye'de işte 200 milyar doların üzerinde şey var. Dolar mevduat var.
Evet.
O da Türk bankalarında, o da Türkiye'de.
Evet. Aynı riske sahip aslında.
Aynı riske sahip. Yani o yüzden hani birinde atıyorum %4'ler, 3'ler neyse işte hani dolar mevduatı kaç alıyorlarsa bir şey varken devletin Eurobond'unda onlu seviyeler, onun üzerindeki seviyeler olması biraz şey aslında fırsat olduğunu gösteriyor. Türk yatırımcıları için açıkçası fırsat olduğunu gösteriyor.
Evet. Bir de gene söylediğin konunun altını çizeceğim. 10 gibi bir faiz için Eurobond aldınız ve faizler Türkiye'nin risk primi daha da çıktı örneğin, böyle çok kötü bir senaryo oldu. Orada da paniklememek lazım. Çünkü illaki normalize olacak, yani ben bu aldığım bonodan para kaybı yazmayayım diyorsanız aslında onu vadesine kadar tutmanız lazım ki o ilk başta bankayla ya da nereden alıyorsanız anlaştığınız faizi elde edebilin. Yoksa eğer siz tamam bonoda fiyat çok düştü diye satarsanız evet bir ana para kaybı yaşayabilirsiniz.
Evet. Yani arada şey yapmamak lazım. Yani ilk başta aldığınız zaman panik olmamak lazım. Yani biz çünkü şöyle bir durum da var. Ben mesela yani kişisel olarak söyleyeyim, 600 lira geldiği zaman bizim CDS'imiz, o zaman faizler işte onlara gelmemişti daha 7'lerde 8'lerde. Oraları da aslında oldukça iyi olduğunu düşünüyordum. Yani onlara kadar satış yedik. O zaman mesela alınan Eurobondlar şu anda zarar etmiş durumda ana paradan.
Hı hı.
Ama hani siz Eurobond aldıysanız, atıyorum 3 yıllık bir Eurobond aldınız. 3 yıl taşıyın. 3. yılın sonunda siz 7 listede getiri, o 7 getiriyi alacaksınız zaten.
Evet.
O yüzden bence çok şey yapmamak lazım yani. Hani onluk seviyelerden de bence alın ve unutun.
Evet, evet.
Dünyada %10 dolar faizi yok yani <laughs> o yüzden. Hani daha doğrusu vardı, almaya çalıştığınız zaman hani Afrika ülkelerine gitmeniz gerekiyor yani o yüzden.
Evet. Aldığın malın kalitesi. Evet. Doğru. Aynen. Türkiye Eurobond'u alıyoruz. Türkiye Devleti'nin çıkartmış olduğu bir Eurobond alıyoruz. Dolayısıyla böyle Amerika'daki çok böyle uyduruk şirketlerin de faizleri yukarıda diyoruz ama onunla karşılaştırılamaz bir durum.
Ha tabii. Aynen öyle.
Çok teşekkürler Çağrı.
Ben teşekkür ederim.
TEB Yatırım'ı YouTube ve Spotify kanallarında takip etmeyi lütfen unutmayın. İyi günler.